Nalan ablayla Melek abla. Ara.
Ararım.
Ah.
Gel.
Evet, biraz esiyor.
Biraz.
Biraz.
Gel şöyle.
Burası iyi anne. Of.
Girseydin şuradan serinlerdi.
Anne sen serinim ben şu an, iyiyim. Geçen hafta pazarda daha yoruldum, bu hafta yorulmadım.
Çok aldın geçen.
Ha. Balımız var değil mi anne?
Var biraz az. Şey, niye?
Alacağım. Çok güzel bal gelmiş.
Ki nereye?
Şeye bağladan. Ben dönüşte arabayla bizimkinden alayım.
Şimdi yaptın, ne yapacağım balı?
Kızdan. Anne, yoğurda karıştırıyorum bazen.
İyi, tamam. Buradakini de al, ben yemiyorum.
Niye?
Ne?
Anne babam nasıl kutlardı kız doğum gününü?
Böyle doğum kutlu olsun.
Değil mi? Ama bir hediye mediye sorardı.
Aa, hep şey para verirdi. Ben bilemem ben. Ne istersen al.
Evet, ha canım. Çok uzun zaman oldu gideli ya. 13 sene oldu değil mi anne? Anneannem de ondan 2 sene, 1,5 sene evvel.
13 Ağustos anneannene. Değil mi?
Evet. Anneannem kutlar mıydı kız senin doğum gününü?
Kutlardı tabii.
Ha. Ha.
Annemin günü belli değildi. Mayıs'ta doğmuşum ben.
Gül zamanı.
He.